Şu anda burada salonda olan herkes, evet sen de kardeşim buna dahilsin, 100 sene sonra toprağın altındasın. İster kabul et, ister kabul etme. Ama toprağın altındasın, sen de ben de. Kendine yakıştıramıyorsun biliyorum ama böyle. Bugün seni kabre sokacağım kardeşim. Lütfen dinlerken Fatih abi herkese anlatıyor tarzında değil, direkt seni anlatıyorum gibi düşünürsen daha istifadeli olur. Bir cuma günüydü. Sözler Köşkü sohbetine geldin. Neşeli bir başladı. Herkes gülüyordu. Çaylar geldi. Senin için sıradan bir gündü. Her gün gibi bir gündü. Sohbet bitti. Ayrıldın. Ve sen günahkar birisi olduğunu, geçmişte yaptığın onca hatalara rağmen yeteri kadar pişmanlık duyup Rabbine tövbe edemediğini hatırladın. Neyse dedin, asansörden indin. Dışarıya doğru ilerlerken karşıdan karşıya geçiyorsun. Geçtin, yöneliyorsun, araca bineceksin, eve gideceksin. Hiç beklemediğin bir şekilde arkanı döndüğünde bir anda yüksek bir korna sesi duyarak filmlerde sadece yaşanıyor zannettiğin ama günde, her günde binlerce kişinin başına gelen bir trafik kazası. O an sanki ağır çekim, araba dibinde ve vücudunu öyle bir savuruyor ki uzaklaşıyorsun, taklalar atarak uzaklaşıyorsun. Ama o an sanki 10 saniye değil de bir saatmiş gibi kafandan o kadar çok düşünceler geçiyor ki vücudun yavaş yavaş yere süzülüyor ve birkaç kez sektikten sonra asfaltın üzerindesin. Dostlarını arıyorsun, ambulans sesleri yükseliyor şehirden. Bir anda etrafın insanlar tarafından dolduruluyor. Sağına soluna bakıyorsun ve kan revan olmuşsun. Acaba her şey bitti mi? Halbuki benim daha yaşım gençti. Ben nasıl ölürüm? Yaşlılara giden bir şey değil miydi ölüm? Bilmedin ki mezarlıkta 90 doğumlu, 92 doğumlu, 96 doğumlu binlerce, on binlerce genç var. Belki de oraya doğru yol tutacaksın. Bakalım Rabbin şifa verecek mi? Derken ambulans, siren sesleri yaklaşıyor. İnsanlar etrafında panik yapıyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar, etrafını açın, nefes alsın diyorlar. Aman Allah'ım ne oluyor? Bu sefer başrolde sen varsın.
Ve şu anda kan vücudundan o kadar çok azaldı ki titremeye başlıyorsun. Vücudun uyuştu. Daha sonra ambulansın içine koyuyorlar seni. Ve ambulans sol şeride geçiyor bütün hızıyla. Bütün hızıyla sirenleri açarak, kornalara basarak <coughs> etrafını yararak ilerliyor. <coughs> Yaklaşıyorsun hastaneye doğru. Etrafındaki insanlar sana pansuman yapıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor, seni tedavi etmeye çalışıyor ama ne kadar fayda edebilir? Hastaneye girdin, etrafında bir anda 8-10 kişi, ameliyat başladı. Seni dünyaya döndürmeye çalışıyorlar ama sanki bu sefer, evet senden bahsediyorum dostum, sanki bu sefer sona yaklaştın. Ölüme hiç bu kadar yakın olmamıştın ve pişmansın, geriye dönmek istiyorsun. Bir fırsat daha diyorsun ama etrafındaki doktorlar, hemşireler pervane gibi dönüyorlar. Acaba seni kurtarabilecekler mi? Hastanenin içinde dijital sesler duyuyorsun. Ve doktor, o telaşlı, o korkulu doktorun yüzüne bir acı düşüyor. Artık yüzü buruş buruş. Ve senin vücudun açık, yaraların açık haldeyken arkasını dönüp uzaklaşmaya başladı. 8 kişi 6'ya düştü, 4'e düştü. Dışarıda birisi var. Camdan ameliyathaneyi seyrediyor. İçeri girmesine izin vermişler. Kim bu? 15 dakika önce geriye sar kardeşim. Evde, annenin evinde bir telefon çalıyor. Annen telefonu kaldırıyor. Efendim diyor. Gözyaşlarına boğuluyor. Evladım kelimesini belki de hiç bu kadar içten kullanmamıştı. Annen hastaneye geldi. Seni izliyor. Umutsuzca izliyor. Ellerini açıyor Rabbine. Rabbim ne olur evladımın canını bağışla. O daha çok genç. O daha senin yoluna girmedi. Hayatı hatalarla dolu Rabbim, onu yanına alma. Şu anda alma Allah'ım ne olur diyor Allah'ım. Allah'a yalvarıyor ama doktorlar etrafından uzaklaştı ve şu anda yalnız bıraktılar seni ameliyathanede, o soğuk yerde. Ruhun bedeninden ayrılma vakti geldi mi yoksa? Azrail Aleyhisselam'ı görüyorsun. Hani sen Allah yolunda gitmedin ya. Azrail Aleyhisselam Allah yolunda gitseydin bir arkadaş gibi sana gelecekti. Ama sen Allah yolunda gitmemeyi tercih ettin ya. Sen içki sofralarında takıldın ya. Sen gözünü haramdan sakındırmadın, ne olacak ya diyerek 50 tane fetva uydurdun ya. Bugün Çok pişmansın kardeşim. Çünkü Azrail aleyhisselam seni bir arkadaş gibi karşılamadı. Bir azap meleği olarak dehşetli ve korkutucu bir şekilde karşına çıktı. Belli ki gideceğin yer çok güzel bir yer değil. Yoksa seni böyle korkutmazdı. Ve Azrail aleyhisselam ruhunu bedeninden ayırmaya gelmiş. Sonra gözlerini açıyorsun kardeşim. Gözlerini açtığında ne görsen? Etrafında insanlar var. Sana tepeden bakıyorlar. Seni bir çukurun içine atmışlar. Soğuk, karanlık bir çukura atmışlar seni kardeşim. Ne oluyor diyorsun? Nereye gidiyorum ben diyorsun. Cennete mi? Cehenneme mi? Hayır. Hiçbir yere gitmiyorsun kardeşim. Kabir var önce. Kabirin azabı var Allah'ı razı edemeyen kullar için. Ve etrafında bir sürü insan var, sevdiklerin var, annen var, abin var, kardeşlerin var, kankaların var. Beraber yüzlerce günaha girdiğin, kardeşlerin, arkadaşların dediğin insanlar var. Sana tepeden bakıyorlar. Çok pişmansın ve geri dönmek istiyorsun. Ama yok. Sonra bakıyorsun ki imam bir şeyler söylüyor. Ağzından birkaç kelime çıkıyor. Hayatın boyunca hep Kur'an-ı Kerim dinlemiştin. Ama bu sefer imam sana bakarak senin ruhuna Kur'an-ı Kerim okuyor. Hiç bu kadar acıklı olmamıştı.
بلغت التراقي وقيل من راق وقيل من راق وظن أنه الفراق.
Bir de bakıyorsun ki sevdiklerin ön safa gelmişler. Üzerine en çok kumu onlar atıyor. O küreğin toprağa saplanındığında çıkan o ses var ya, onu yüreğinde hissediyorsun. Ve en çok sevdiğin insanlar üzerine en çok toprağı onlar atıyor. Ve en çok sevdiğin yanına geliyor, üzerine tahtaları koyuyor. Beyaz bir kefenin içine girdin işte. Bitti. Ne geçti eline? Ne kaldı elinde? Kandırdın beni. Yalancı dünya. Kandırdın beni boş işlerle, televizyonlarla, dizilerle, haramlarla hayatımı berbat ettin ve elimde hiçbir şey kalmadan beni gönderiyorsun. Nerede kaldı mal? Nerede kaldı mülkün?
Ne oldu, kendini bir şey zannediyordun? Haydi gir toprağa. Haydi kucakla. Kapkara toprağa girdin. Üzerine toprağı atıyorlar. Dünya renkliydi ama aşağısı simsiyah. İçeride zerre kadar bir ışık, zerre kadar bir renk yok. İşte bundan sonra kalacağın evin burası. Hissettiğin ne mi? Tek kelimeyle pişmanlık. Ellerini açıp yalvarmak isteyeceksin ama yalvaramayacaksın. Çünkü vücudunu toprak o kadar sıkıştırmış ki ne sağa ne sola dişlerini gıcırdatmaktan başka hiçbir şey yapamıyorsun. Pişmansın. Seni yaratıp doğduğun günden beri sana rızkını veren, etrafında annenin şefkatini perverde eden, çok borçlu olduğun Allah'a ihanet ettin. Pişmanlık hissediyorsun doruklarına kadar. Yazıklar olsun diyorsun kendine. Suratına tükürmek istiyorsun ama tüküremiyorsun. Vücudunu saran toprak. Ve diyorsun ki, evet kardeşim sen diyorsun ki Allah'ım vallaha billaha tallaha çok pişmanım. Ne olur Rabbim bir fırsat daha ver, beni dünyaya gönder. Ben bu kadar çaresiz, bu kadar ellerim boş kalacağını anlayamadım. Kandırdım kendimi dünyanın fantezileriyle. Aldattı beni yalancı dünya. Allah'ım ne olur. Allah'ım Rabbim, Rabbim nefes almak istiyorum. Allah'ım bir fırsat daha ver. Başımı ölene kadar secdeden kaldırmayacağım. Ne yaptım ben ya? Ne yaptım? Bir Kur'an. Hayatımda bir kere bile Kur'an'ı hatmedebilmiş bir insan değilim. Gaflet ne hale çevirdi beni Allah'ım diyorsun ama fayda yok. Bugün sana kimse fayda yok. İşte annen yanında, işte abin yanında. Bağırmak istiyor musun? Bağır kardeşim. Ama istediğin kadar bağır. Bugün senin sesini duyan yok. Abi, canım abim, kardeşim, ne olur yardım edin. Beni niye bırakıyorsunuz bu çukura? Elimden tutun. Bana zerre kadar faydası olacak birisi yok mu? Anacığım, canım anam, bana bir şey olduğunda, gece üstüm açıldığında uykuların kaçardı. Gelirdin üstümü örterdin. Anacığım ben azap çekiyorum. Bunu hissetmiyor musun? Görmüyor musun? Duymuyor musun? Neden kafama vurmadınız o günahlara girerken?
O kadar çok kılınmamış namazın varken, canım babam, kardeşim, kankalarım, hani her şeye beraber giderdik, kavgaya beraber giderdik, birbirimizi satmazdık, delikanlıydık. Nerede kaldı lan delikanlılığınız? Biriniz de yardım edin. Kardeşim istediğin kadar bağır. Bugün fayda yok. Bugün fayda yok. Sesini sadece bir duyabilir. Allah duyabilir. Şimdi anladın mı? La ilahe illallah ne demek? Allah'tan başka ilah yok ne demek? Ne oldu başka ilah edindiğin şeyler? Nerede? Aşığım dediğin, senden vazgeçmem deyip gözlerinin içine bakan sevgilin, aşkın nerede bugün? Nerede ilah edindiğin paralar, pullar? Dinini satmıştın para için, hatırlıyor musun? Patron izin vermiyor diye namaz kılmıyordun. Dinini satmıştın 1000 liraya, 2000 liraya. Hani nerede patron? Nerede paraların? Sadece Allah duyabilir seni. La ilahe illallah, ama Allah'la da aran bozuk be kardeşim. Çok yamuk yapmışsın. Ellerini açıp yardım dilemek için yüzün bile kalmamış. Gözyaşların artık o kadar çok akıyor ki toprağı ıslatıyor. Artık yeni evin burası. Kıyamet kopana kadar kabirde azap çekeceksin. Ve her sabah ve her akşam sana gideceğin cehennem gösterilecek. Ve şunu hiçbir zaman söyleyemeyeceksin. Rabbim ne olur bu kabir azabı bitsin de artık gideceğim yere gideyim diyemeyeceksin. Neden biliyor musun? Çünkü kabir bittiği zaman seni cehennem bekliyor ve cehennem daha kötü bir yer ya kardeşim. O yüzden bitsin diyemeyeceksin. Azap çekeceksin. İstiyor musun kardeşim, gerek var mı? Cehennemi de anlatayım mı? Cehennem bu anlattıklarımın 10 katından çok daha fazla. Gerek var mı kardeşim ya? Gerek var mı ya? Gerek var mı dünyanın içindeki boş işler için ahiretini yakmaya? Belki burada 5 vakit namazını bile kılamayan değil, kılmayan kardeşlerim var. Ne oldu ya? Hep bir mazeretimiz vardı değil mi? Şundan kılmıyorum, bundan kılmıyorum. Kardeşim o mazeretler toprağın altına girince seni kurtarmıyor. Tamam bunu geçirin demiyorlar. Ne olur aklını başına al. Bu adam çıkmış kim oluyor böyle bağırıyor çağırıyor deme. Seninle bir alıp veremediğim yok. Nefsinle bir alıp veremediğim var.
Benim ne menfaatim var? 5 kuruş para mı giriyor buraya çıkıyorum, bağırıyorum, çağırıyorum. Birkaç kardeşimin daha ahiretine vesile olmak istiyorum. Görmüyor musun alem İslam'ın halini? Kendini suçlu hissetmiyor musun? Suriye'de kadınlara tecavüz ediliyor. Karınlarında Amerikan askerlerini taşıyor bunlar. Onlardan çocuklarını taşıyorlar. Ne zannediyorsun? Savaşta bu tarz şeyler yapılıyor arkadaşlar. Askerler oranın kadınlarına tecavüz ediyor ve o kadınlar şu an Amerikanları taşıyorlar karınlarında. Rahatsız olmuyor musun? Nerede lan dava şuurun nerede? Hani İslam'ı yaşayacaktın? Hani İslam'ı anlatacaktın? Sözler Köşkü'nde 20-30 tane genç seslerimiz kısılana kadar bağırıyoruz dışarılarda, kart dağıtıyoruz. Ne menfaatimiz var? Gel aramızı gör. Ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Sen niye bu davaya sahip çıkmıyorsun? Önce bir kendine sahip çık tabii. Artık şu namazdır, Kur'an'dır bunları bir oturt. Bunu geçtim. Bu Müslüman adama namaz kıl denir mi ya? Müslüman adama namaz kılıyor musun denir mi ya? Hakarettir bu, hakaret. Artık İslam'ı öyle bir öğrenecek, öyle bir öğreteceksin ki kardeşim. Eline İslam'ın bayrağını öyle bir alacaksın ki Suriye'deki kardeşlerimize zulmedenler İslam'la müşerref olacaklar, zulümden vazgeçecekler. Ümmetin şu anda ittihadı İslam bilinci yok. Ama sen öyle videolar yapacaksın ki kardeşlerinle Müslümanlar ittihad etme zorunluluğunu hissedecek ve İslam'a sahip çıkacaklar. Biz birlik olsaydık, alemi İslam birlik olsaydı, birimize saldırırsan Amerika hepimizi karşında bulursun deseydik, alem İslam'ı, Orta Doğu'yu perişan edebilirler miydi kardeşim, söylesene. İşte sen Müslümanlara İslam'ı anlatmadığın için oldu bunlar. Müslümanlar İslamiyet'i bilseler, hakkıyla bilseler böyle olur muydu canım kardeşim? Ne olur artık İslam davasına sahip çık. Bu kadar yeter. Gireceğiz işte kabre oğlum, ne kalacak elimizde ya? Bunlar kalacak ya, bunlar kalacak, bu mücadelelerimiz kalacak. Burada bak kardeşlerimiz günde 30 kişinin, 40 kişinin sokaklara çıkarak hidayetine vesile oluyorlar. Neden bir şeyler yapmaya çalışmıyoruz? Amacın işe gitmek, eve gelmek, işe gitmek. Bu mu yani, bu mu? Sadece çocuk büyütmek, bir hanımı evde geçindirmek için mi yaşıyorsun? Yoksa senin daha büyük gayelerin mi var bunlarla birlikte?
Lütfen canım kardeşim, aklını başına al. Ölüm ölmüyor. Kabir kapısı kapanmıyor. Ve Rabbin seni bağışlamak istiyor. Diyor ki hadisi kutsi'de, rahmetim gazabımı geçmiştir. Diyor ki hadisi kutsi'de, kulum bana bir adım atarsa ben ona 10 adım atarım. Kulum bana yürürse ben ona koşarım diyor. Allah seni affetmek istiyor. Bir adım at. Bugün bir seccadeye at, bir Bismillah de, Allahu Ekber de. Rabbim senin huzuruna geliyorum artık 5 vakit kabul et de. Senden başka kapı yok Allah'ım, ne yapayım de. Ve ben sana bunu söylerken kafanda hala bir mazeret varsa bil ki bu şeytandandır kardeşim. Enayi gibi 15 seneni 20 seneni yedi. Her zaman bir mazeretim vardı. Bugün aklını başına al. İslam'ın davasına sahip çık kardeşim. Bediüzzaman Said Nursi kabirle ilgili bir anlatımında şu ifadeleri kullanıyor kardeşim. Hayalen kabre giriyor ve diyor ki: Ey Halik-i Kerim'im ve ey Rabb-i Rahim'im, senin Fatih diyorum buraya, orada Said yazıyor. Siz de kendi isminizi koyun. Senin Fatih ismindeki mahlukun ve masnuun ve abdin hem asi, hem aciz, hem gafil, hem cahil, hem alil, hem zelil, hem musi, hem müsin, hem şaki, eşkıya, hem seyidinden kaçmış bir köle olduğu halde 40 sene sonra nedamet edip senin dergahına avdet etmek istiyor. Senin rahmetine iltica ediyorum Rabbim. Hadsiz günah ve hatiyatlarını itiraf ediyor. Evham ve türlü türlü illetlere müptela olmuş. Sana tazarru ve niyaz eder. Eğer kemali rahmetinle onu kabul etsen, mağfiret edip rahmet etsen, zaten o senin şanındır. Çünkü Erhamur Rahiminsin. Eğer kabul etmezsen Allah'ım, senin kapından başka hangi kapıya gideyim? Hangi kapı var? Senden başka Rab yok ki dergahına gidilsin. Senden başka hak mabut yoktur ki ona iltica edilsin. Kardeşlerim, kardeşlerim, oturduk İzmir'in karanlık sokaklarında bir şeyler yapabilir miyiz diye. Belki de şu anda dışarıda bir virüs var. Biz de sığınmışız bir sığınağa. Sözler Köşkümüze sığınmışız. Canımızı değil, imanımızı kurtarmaya çalışıyoruz.
Şu anda bilmiyorum ne durumdayız ama Rabbim bu salonda bulunan bütün kardeşlerimin akıbetini, sonunu hayır eylesin. Az önce anlattığım gibi kabirde azap çeken değil de, Efendimiz diyor ya, kabir ya cehennem çukurlarından bir çukurdur ya da cennet bahçelerinden bir bahçedir. İnşallah Rabbim bize o cennet bahçelerini versin. Ölüm gelsin bizi alsın, sorun yok. Gelsin, mertçe canımızı verelim. Ya Azrail aleyhisselam hoş geldin diyelim. Bir arkadaş gibi bizi karşılasın. Sarılalım Azrail aleyhisselama, o büyük meleğe. Götür beni, götür beni. Allah Resulü aleyhissalatu vesselama hasretim. Götür beni ey Azrail diyelim. Götürsün bizi Rabbimize. Bakalım kimmiş bizi perde altından besleyen, rızkımızı gönderen kimmiş? Görelim, Rabbimize kavuşalım. Kabirde cennet bahçelerinden bir bahçe olsun. Birbirimizi görelim, muhabbet edelim. Sonra da ebediyen yaşamak için sonsuz cennete girelim. Gerek yok kardeşim. İnan bana hiç gerek yok. Birkaç günah için cehennemin oduncusu olmaya gerek yok.